Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bu normalde bir video çekici, video kamera ama ben duyuru yapmak için açtım. Şu an sesim inşallah iyi geliyordur. Benim bilgisayarım hard driver yandı. Hard disk midir, hard driver nedir, ne box artık. O yandı. O yüzden video çekemiyorum. En kısa zamanda geldiğinde video koyacağım kanala. Dediğim oyunları koymayı düşünüyorum. Yani Just Cause, GTA 3 ve ne vardı? Half-Life Source koyacağım. Half-Life Source, Half-Life 1'in bittiği yerden koymayı düşünüyorum. Hani part 1'in bittiği yerden koymayı düşünüyorum. Her neyse, birkaç hafta böyle geçecek maalesef. Hatta bir hafta kaldı diyebiliriz. Şu an serviste takılıyor parça. Birkaç güne gelir. Ama oyunlara yüklenmesi falan ayarları hep onlar bir haftayı bulur. Bir de okul zamanı derslere başladı. Her neyse, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki inşallah duyuru videosu bir daha olmaz. Bir daha oyun videosu olur inşallah. Görüşürüz.